Herkese merhaba. Yine ben Gökhan Hoca, her zamanki gibi Gökhan Metin olarak karşınızdayız. Metin Hocam, merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu derste bir önceki derste anlatmış olduğum Consumer Surplus, yani tüketici rantı demiştik buna, ve üretici rantı diye ifade edilen Producer Surplus kavramlarının uygulama sorularını çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yine sınavda gelebilecek tarzda sorular bunlar. Şöyle bir denklem vermiş dikkat ederseniz. Bu talep denklemi QD diye vermiş. Quantity Demanded, yani talebi ifade ediyor Metin Hocam. Bakın, matematiksel bir denklem. Yine QS supply'ı matematiksel bir denklem olarak vermiş. Bunları daha önceki supply demand sorularında çözmüştük. Eğer bize QS ve QD'yi fonksiyon halinde veriyorsa, yani denklem halinde veriyorsa, burada equilibrium'u bulmak için, yani piyasa fiyatını bulabilmek için QD ile QS'yi birbirine eşitliyorduk. Nasıl ki grafiksel anlamda supply ile demand birbirine eşitse arkadaşlar, doğal olarak fonksiyon olarak da bu ikisinin birbirine eşit olması lazım equilibrium'da. Bu bilgileri neden verdim? Çünkü hemen sorunun devamında diyor ki drawing tool'u kullanarak, yani sınavda arkadaşlar mouse'unuzu kullanarak bana supply ve demand curve'lerini çiz diyor. Graph the demand and supply curve. Fakat bu sefer böyle alelade hani şöyle bir supply'ımız var, pozitif eğimli ve negatif eğimli bir demand'imiz var deyip geçiştiremeyeceğiz. Çünkü burada özellikli fonksiyon vermiş. Yani net bir supply ve net bir demand çizeceğiz şu bölgede.
Yani ölçekli.
Rakamlar evet kullanacağız. Bunun için de şunu yapacağız Metin Hocam aslında. Yan taraftaki grafikte şöyle supply nereden geçiyorsa, fiyat eksenini nereden kesiyorsa ona göre bir supply grafiği. Demand ekseni nereden kesiyorsa ona göre bir demand grafiği, yani şuraları falan bulacağız Metin Hocam. Sonra kesiştikleri yeri, denge noktasını bulacağız. Denge noktasını bulduktan sonra, çünkü sorunun devamında supply demand'i çiz dedi.
Hı hı.
Böyle çizeceğiz dedim rakamları bularak bunları. Sonra equilibrium price'ı bul diyor. Şu equilibrium noktasındaki fiyatı yine bulacağız. Yine denklemlerden faydalanacağız.
Evet.
Equilibrium quantity'yi bul diyor. Yine equilibrium'daki quantity'yi denklemlerden faydalanıp bulduktan sonra bir önceki derste anlattığım consumer surplus ve producer surplus'ı hesaplayacağız. O da artık bir önceki derste hatırlatalım. Equilibrium burasıysa şu fiyata equilibrium price diyorduk. Yukarıdaki alana ne diyorduk Metin Hocam?
Consumer Surplus.
Fiyatla, evet, fiyatla, mevcut fiyatla talep eğrisi arasında kalan şu üçgen alana, yukarıdaki alana consumer surplus diyorduk. Aşağıdaki alana da Yani fiyat ile supply arasında kalan şu aşağıdaki üçgene de producer surplus diyorduk. Bunu hatırlamayan arkadaşlar tabii ki bir önceki derste mutlaka arkadaşlar bunu anlasın.
Evet.
Biz şimdi sorumuza dönelim. Uygulama sorumuza. Hemen şu bölümü şöyle temizleyeyim. Önce dediğim gibi fonksiyonlardan faydalanıp, şu iki fonksiyondan faydalanıp dengedeki fiyatı ve quantity'yi belirleyelim. Nasıl yapıyorduk Metin Hocam? QD ile QS'yi birbirine eşitlememiz lazım.
Evet, iki denklemi.
Çünkü dengedeyken durum buydu. Ve QD'mizin 24 eksi 4P olduğunu biliyorum. 8P eksi 12'de quantity supply'ı vermiş. P'leri bir tarafa topluyorduk. Şu P'yi şuraya atalım.
Evet.
12P burada olsun. Diğer taraftan rakamları da aynı yerde toplayalım. Eksi 12'yi diğer tarafa artı diye atalım.
36 yaptı.
24 artı 12 36 yaptı. P'nin 3 olduğunu rahatlıkla gördük. Yani equilibrium price 3. Sonra bu bulduğum quantity'yi herhangi bir fonksiyonda yerine koyuyordum. Çünkü bu fonksiyonda bulacağım quantity birbirine eşitti zaten. Şu kolay olana hemen koyalım fiyatı.
Evet.
Yani quantity'yi bulmak için Q eşittir.
Quantity'de
Dediğim gibi şurada ben yerine koyayım. 8 çarpı P'nin yerine Metin Hocam bulduğumuz 3'ü yazıyoruz.
3,
Eksi 12 dediği için biz de eksi 12 yazıyoruz. Ve quantity'miz de denge noktasında 12 olarak buluyoruz Metin Hocam.
12 çıkıyor.
Yani şuralara price 3, quantity'de evet onları bir renkli kalemle yazayım.
12 diye.
3, quantity'ye de arkadaşlar 12 deyip burayı bitiriyoruz.
Evet.
Yalnız daha öncesinde hatırlarsak bir de bunların şu fonksiyonlardan yararlanıp grafiğimizi çizmemizi istemişti.
Evet.
Bunu şöyle buluyoruz Metin Hocam. Dediğim gibi demand eğrisini <clears throat> bir kere supply ile demand'in kesiştiği yer neresi? Price'ın 3, quantity'nin 12 olduğu yer.
Quantity'nin 12 oldu.
Orada kesişecek.
Evet.
Burada önce orayı bir belirleyelim. Price'ın 3 olduğu yer bakın Metin Hocam şurada. Şu.
Evet.
Quantity'nin de 12 olduğu yer şurası. Yani şu nokta bakın tam price'ın 3, quantity'nin de 12 olduğu yer. Şu nokta. Bu noktada kesişecek supply ile demand. Önce bunu bir belirleyelim. Öyle bir supply ve demand çizeceğim ki buradan kesişsin. Demand'le başlayalım Metin Hocam. Demand'imizin şu olduğunu biliyoruz.
24 eksi 4P. Matematiksel ifadeleri grafiğe dökerken önce arkadaşlar Q'nun 0 olduğunu kabul edip, çünkü Q'nun 0 olduğu yerde P eksenini nerede kesiyor bu grafik ona bakacağız artık hangi rakamda kesiyorsa.
Evet.
Q'ya şurada 0 verdiğimizde, yani QD'ye 0 verdiğimizde P kaç çıkıyor hocam?
6.
Hemen bakın arkadaşlar, şuraya Q'nun yerine 0 yazarsanız P'nin buradan 6 olduğunu görebilirsiniz. 6 kere 4 24, 24'ten çıkardık 0. Demek ki bu Q'ya 0 verip P'yi bulduk ya. Bu şunu ifade ediyor Metin hocam. Bu demand fonksiyonu, demand P eksenini 6'dan kesiyor.
Evet. Yani 6'yı işaretleyeceğiz hocam.
Şuradan başlayacak Metin hocam.
Evet.
Yani şöyle bir demand fonksiyonu çiziyorum. Yani şu noktadan da geçsin çünkü o nokta ne olacaktı? Denge noktası olacaktı. Şöyle bir demand ve gelip buraya da D diyeceksiniz. Şu benim elle çizdiğim grafiği siz mouse'la soruda şöyle çizeceksiniz. Dediğim gibi yanına da D olduğunu ifade edeceksiniz. Şurada label your lines dediği şey çizdiğin doğrunun ismini de belirt.
Evet.
Sınavda o karşınıza genelde D olarak geliyor demand'de. Şimdi supply'ı çizelim aynı şekilde. Aynı yöntemi uyguluyorum Metin Hocam. QS'yi yazıyorum. 8P eksi 12 idi. Hatırlayalım, QS'miz 8P eksi 12 idi. Yine Q'ya 0 veriyorum ki supply'ı nereden kestiğini, supply'ın P eksenini nereden kestiğini bulalım. Q'ya 0 verdiğim zaman bu fonksiyonda bu durumda P'nin kaç olduğunu görüyorum. Bakın şuraya 0 verirseniz arkadaşlar P'yi 1,5 olarak bulursunuz.
1,5 çıktığını.
Gerçekten de 1,5 koyarsanız P'nin yerine 1,5 çarpı 8 12 yapar. 12'den çıkarırsınız 0 olur.
Evet.
Yani bu da supply P eksenini 1,5'tan kesiyor demek. Yani şuradan başlayacak. Supply tabi pozitif eğimli bir grafikti. Yani yukarı doğru gidecek fakat nereden geçeceğini biliyorduk. Demand'i nerede keseceğini biliyorduk.
Equilibrium noktasında.
3'e 12 noktası, yani şu denge noktasında. Ona göre bir supply çizeceğim. Supply'ı da şöyle kırmızıyla çizelim. Bakın şöyle geçmesi lazım. Yine de buna label yaparken, yani ismini verirken supply demeyi unutmuyoruz. Hemen gelip şuranın da denge noktası olduğunu belirt demiş bize. Plot equilibrium price and quantity dedi ya. Biz bunu da gösterirken şöyle gösteriyoruz. Equilibrium price and quantity göster dediği şu. Şu kesiştiği noktada şöyle yap. Çizgi çizgi 3.
Evet.
Quantity eksenine çizgi çizgi getireceksin.
İlgili zaten soruda şeyler var, kullanacağınız unsurlar, tool'lar öyle söyleyelim mouse'la beraber ve bunu bu şekilde göstereceksiniz.
Tool'lar.
Denge noktasında 3 ve 12 olarak gösterdikten sonra bir de bu denge noktasını E ile göster diyor. Hani biz küçük E ile gösteriyorduk ya, genelde bu MyEconLab'de büyük E kullanılıyor. Biz de böyle göstermiş olduk hocam. Aslında buraya kadar supply demand sorularında da biz bu tip sorular çözmüştük. Fakat bu soruda ek olarak asıl önemli olan yer bir de diyor ki consumer surplus'ı bul.
Evet.
Metin hocam az önce size çizdim. Denge fiyat şuydu. Bu fiyatın şöyle demand'e kadar çekiyorduk. Demand eğrisiyle arasında kalan yukarıdaki üçgene ne diyorduk Metin hocam?
Consumer surplus.
Yani şöyle çizersek şu üçgen alan consumer surplus aslında. Ben bunu şöyle size consumer surplus olduğunu belirteyim. Ve şu yan tarafta da hesaplayalım. Dikkat ederseniz burası bir üçgen. Metin hocam üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Şu yüksekliğiyle tabanı çarpacağız, ikiye böleceğiz.
Tabanı. Evet.
Bakın uygulama sorularında direkt matematiksel bu tarz sorularda gelebilir.
Evet.
Hemen yapalım. 6 ile 3 arasındaki mesafeyi bulmak için şöyle 6 eksi 3 diyorum.
6 eksi.
Siz doğrudan 3 de diyebilirsiniz. Ben gösteriyorum. Çarpı taban şurası. Bu uzunluk dikkat ederseniz şuradan geliyor. Yani 12 birim. Dolayısıyla çarpı 12 diyorum. Tabi üçgenin alanı olduğu için 2'ye bölmeyi de unutmuyorum.
Evet.
Hesapladığımız zaman Metin hocam 3, 36, 18 çıktı.
18 çıkıyor hocam.
Yani gelip şu bölüme consumer surplus'ı hesaplayıp 18 yazacaksınız arkadaşlar. Aynı şekilde producer surplus. Yine denge fiyatı 3 olarak bulmuştuk. Bu sefer bunun supply eğrisiyle arasında kalan şu aşağıdaki üçgen. Bakın orayı da çizelim. Burayı da şu renk çizelim. Şu üçgen Metin hocam aşağıdaki üçgende producer surplus'ı veriyordu. O zaman şu producer surplus'ı da şu kenarda hesaplayayım hemen. Producer surplus diyelim. Yine üçgen mantığıyla gidiyoruz. Şunu yükseklik olarak düşünelim. 3 ile 1,5 arasındaki fark.
Evet.
3 eksi 1,5 yükseklik olsun. Çarpı tabanını şurası olarak düşünelim. Bu mesafeyi az önce belirtmiştim zaten. 12 olarak çıkmıştı. Yine üçgen olduğu için 2'ye böleceğiz. Buradan da producer surplus'ımızı şu ifade bize 9'u verecek.
9.
Yani gelip hesapladıktan sonra producer surplus'ı şuraya da 9 olarak yazacaksınız. Evet arkadaşlar, birazdan çözeceğim. Bazen de daha basit sözel ifadelerle de sorular gelebiliyor.
Evet.
Şimdi örneğin bu soruya bakalım.
Evet, bu soruda da arkadaşlar yine böyle uzun bir metin vermiş. Fakat ben önce şu metini size yan tarafta basitçe özetledim. Nasıl bu detaylı metni sadeleştirdik hep beraber bakalım. Metin is willing to pay. Hocam bu is willing to pay kavramı bir ders öncesinde size anlatmıştım. Tüketicinin ödemeye razı olduğu fiyat demek bu. Ürünün fiyatı demek değil, dikkat edelim. O yüzden bakın ben şurada özet yaparken buraya fiyat demedim. Willing to pay dedim. Ödemeye razı olduğu fiyat tüketicinin.
Evet.
Bu 15 şişe kola için 540 dolarmış. Bunu da karıştırmış.
Hı.
Yani direkt ödemeye razı olduğu fiyatı vermemiş de 15 şişe için 540 dolar ödeyebileceğini söylemiş. O zaman bir tane kola için aslında ödemeye razı olduğu fiyat ne kadar? 36.
Evet hocam.
Fakat ürünün satış fiyatını ikinci satırda vermiş. Ürünün satış fiyatı diyor bakın bu sefer selling price. Bu ise 12 tane kola için 312 dolarmış. Yine dolandırmış. Yani ürünün satış fiyatı 312'yi 12'ye böldük, 26 bulduk.
Hı hı.
Fakat sonra diyor fiyatla ilgili bir değişim olmuş. O yüzden ben de şu satırdaki fiyata P1 dedim. Şurada başlayacak fiyat değişiyor çünkü burada fiyat arkadaşlar. P2 dedim. Ne olmuş fiyat? Bir şekilde şekerin fiyatı arttığı için kolanın da fiyatı değişmiş. Artık 10 tane kola için, 10 şişe kola için 300 dolar olduğunu söylüyor fiyatın. 300 dolara çıktığını söylüyor. Yani aslında 10 tane şişe için 300 dolar ödüyorsam fiyat 30 oldu. Yani 26'dan 30'a arttı. Burada dediği gibi fiyat arttı.
Evet.
Neden bunları tek bir ürün için çıkardım? Çünkü biraz daha sade bilgiye sahip olalım diye. Ve devamında diyor ki bakın bir şişe için dediği için aslında bunları ben yaptım. Bir şişe için diyor. Bir şişe kola için Metin'in consumer surplus'ı ne kadardır?
Evet.
Metin hocam bir önceki derste daha doğrusu pardon ne kadar değişmiştir demek istiyor.
Daha doğrusu ne kadar artmıştır ya da azalmıştır. Evet.
Şurada bir kutucuk var. Artıyor mu, azalıyor mu yoksa hiç değişmiyor mu buna bakacağız. Ve ne kadar değişiyorsa da bu yan tarafa yazacağız. Şimdi hocam hatırlarsak zaten ben consumer surplus'ı sözel tabirle şöyle tanımlamıştım bir önceki derste. Bir tüketicinin ödemeye razı olduğu fiyat ile gerçekte ödediği fiyat arasındaki fark, yani ürünün kendi fiyatı arasındaki fark.
Evet.
Bu ödemeye razı olduğu fiyat tüketicinin, bu ise piyasadaki fiyatı. Şimdi ilk durumda consumer surplus'ımıza bakalım.
Tek bir ürün için dediği için, tek bir kola için dediği için tek bir kolaya ödemeye razı olduğu rakam 36 dolar. Fakat gerçek fiyat ne kadar?
26.
26. Yani ilk durumda aslında 10 dolarlık bir consumer surplus var. Dikkat.
Evet.
Fakat ikincide fiyat yükseldi. Zaten doğal olarak consumer surplus'ımız azalacak. Ne olacak? Yine ödemeye razı olduğu rakam değişmiyor sonuçta. Tüketicinin tercihi değişmemiş kolaya karşı.
Evet.
Onunla ilgili bir şey söylemiyor. Ben kola için 36 dolar ödemeye razıyım diyor. Fakat piyasada fiyat bir şekilde 30'a düştüğü için, onu bakın çıktığı için özür dilerim.
Çıktığı için.
Onu hep bu datalardan çıkardık. Soruyu o şekilde basitleştirdik. Mevcut fiyatı çıkardım şu formüle dayanarak. Dolayısıyla arkadaşlar yeni consumer surplus'ımızın 6 dolar olduğunu gördüm. O zaman şu bölümü doldurmaya geldiğinde sıra bir kere kesinlikle consumer surplus'ın azaldığını görüyorum. Çünkü 10'dan 6'ya düştü. Ne kadar azaldı? 10'dan 6'ya düştüyse 4 dolar azaldı diyeceğiz. Yani 10 eksi 6'dan 4 diyeceğiz. Ne kadar azaldığını söylemiş olacağız bu şekilde. Evet ve sorunun devamında görüyorsunuz Metin Hocam, sadece grafik değil bazen de şu kavramı mesela bilmemiz icap edebiliyor soruyu çözebilmemiz için.
Evet.
Hatta bazen sorunun karmaşık İngilizcesinden de biraz sadeleştirme yapmamız da gerekebiliyor. A Consumer's Demand Schedule for Coke. Yeni bir soru hocam bu.
Evet.
Bu sorunun devamı değil arkadaşlar.
Yukarıyla alakası yok.
Başka bir soru. Evet, şuradaki bağımsız sorumuzda arkadaşlar anlatılmak istenen şey şu. Bir tüketicinin demand schedule'ı verilmiş. Kola için demand schedule'ı şu. Aşağıda verilmiş dediği şu tablo arkadaşlar. Yani bizim bu tablodan anlayacağımız şey bu arada şu. Bu tüketici bir tane fiyat 100 iken bir tane talep ediyormuş koladan. Fiyat 85 olsa iki tane alacakmış. Fiyat 75 olsa 3 tane alacakmış bu tüketicinin durumu buymuş. Ve aynı zamanda tüketicinin şurada verilen fiyatları aslında onun için marginal benefit'i sağlıyormuş. Marginal benefit kasıt şu Metin hocam. O üründen aldığı ek fayda. Yani birinci ürünü eğer tüketse elde edeceği fayda ne kadarmış Metin hocam?
100.
Marginal benefit 100. İkinci ürünü yani ikinci kolayı içtiğinde ek faydası ona 85 dolar kadar olacakmış. O kadar da fiyat ödeyebilirmiş. Faydası kadar da fiyat ödüyormuş. Yani price'ını diyor ki marginal benefit'ine eşit kabul et. Bu durumda Metin hocam ben zaten şunu görüyorum.
Alt tarafta fiyatın, dikkat ederseniz piyasadaki fiyatından bahsediyor şu alt tarafta. Piyasadaki fiyatın 80 olduğunu varsayarsak diyor. Consumer surplus'ı bul ve total benefit'i bul. Fiyat 80 ise Metin Hocam, birinci kolayı içer mi bu tüketici?
İçer hocam.
Niye? Çünkü 100 dolar vermeye razı ve ona sağladığı demek ki katkı, ek katkı yani marginal benefit 100 dolarmış.
Evet. Hı hı.
İkinci kolayı içer mi? 85 fiyat veriyor. Yani ona sağladığı ek katkı 85 olduğunu ifade etmiş. Bunu da alır çünkü piyasada 80 dolar hala karda bu tüketici diyebiliriz.
Evet.
Fakat üçüncü kolayı içmez. Niye hocam? Piyasada fiyatı 80 ama onun ödemeye razı olduğu rakam 75. Çünkü ona sağladığı ek katkı, ek fayda bu üçüncü şişe kolanın 75. O zaman bu arkadaş sadece şu ikisini alacak. Ve şimdi bu ikisini alacaksa birincisinden elde ettiği consumer surplus ne kadar olacak? Birinci şişeden ne kadar consumer surplus elde eder? 100 dolar ödemeye razıydı. Mevcut fiyatı piyasada 80 olarak vermişti soru. Birinci koladan bakın bu kadar elde eder.
Evet, bu kadar konu 20'lik.
İkinci koladan ne kadar consumer surplus elde eder içtiği zaman? 85 ek katkısı vardı. Üçüncü kolanın yani marginal benefit'i vardı. Onlar fiyata eşitti buradaki fiyatlara. Yine piyasada satış fiyatıysa 80'di kolanın. Dolayısıyla buradan da tüketici ikinci kolayı içerek 5 dolarlık bir surplus elde eder. Consumer surplus yani tüketici rantı. Yani toplam consumer surplus fiyat 80 olduğu zaman piyasada bu tüketici için şuradan 20, şuradan da 5 geldiği için Metin Hocam 25 yapar. Bu soruyu da böyle değerlendireceğiz. Yani gelip şuraya consumer surplus'ımıza 25 yazacağız. Peki consumer'ın total benefit'i ne kadardır? Bakın bu tüketicinin rantıydı bu işten.
Hı hı.
Ama aslında total benefit'i şudur. Birincisinden 100 dolar ek fayda elde ediyorsa, yani ek benefit elde ediyorsa, ikincisinden de 85 fayda elde ediyorsa, bakın tüketici rantı demiyorum. Tüketici rantı elde ettiği faydadan bir de ödediği fiyatı çıkarıyorduk. O tüketici rantıydı.
Evet.
Ama burada sadece elde ettiği faydayı soruyor. Yani hiç şeyi karıştırmamış. Tüketici rantını karıştırmamış. Sadece total benefit'i soruyor. O yüzden ben de 100 artı 85 iki kola İçtim ve 185 dolarlık toplam fayda elde ettim. Tabii ki buna ödediğim rakamlar var. 80-82 tane. Bunu çıkarırsak bundan zaten 25 dolarlık consumer surplus olacak. Demek ki bu tip bir soru da gelebilirmiş. Yine burada da consumer surplus'ı farklı şekilde değerlendiren bir soru hocam. Ve arkadaşlar, son sorumuzda bu consumer surplus konusunu, bölümünü kapatacağız. Burada da şöyle bir soru. Yine bir grafik vermiş sağ tarafta. Metin hocam, ben daha hiç soruya başlamadan aslında burada şu P, M dediği muhtemelen P market'tır. Yani PE diye de gösterilebilirdi, hatırlayalım bu equilibrium price.
Evet.
Bu fiyattan ne kadar consumer surplus olduğunu sorsa bize soru, ne diyecektik? Demand'e kadar çekip demand ile arasında kalan üçgen diyecektik zaten. A alanı consumer surplus aslında.
Evet.
Grafiğe bakarak bunu görüyorum fakat soru onu mu soruyor daha henüz bilmiyorum. Okuyalım.
Bakalım.
Market created benefits are called as, bu piyasadan elde edilen ek faydalar diyor. Tamam mı? Piyasanın bize sağladığı faydalara consumer surplus denir zaten. Kaldı ki Metin hocam, şu kutucuğa bakacağız, dolduracağız. Kutucuğun içerisine baktığımızda karşımıza şu seçenekler çıkmış. Consumer surplus mı denir? Consumer bonus mu? Buyer gain mi? Zaten şu alttaki iki tanesinden biz hiç ekonomi dersinde bahsetmedik ki hocam.
Bahsetmedik.
Bu tür tüketicinin elde ettiği faydaya consumer surplus denir. Şöyle şurayı çizeceğimiz belli. Tabi grafiğe göre diyor tüketicinin elde ettiği şu şey. Alan olarak neresidir? The area is A diyeceğiz doğal olarak. Hemen oraya da cevap olarak A diyeceğiz. Bir boşluk var, onu doldurduk soruda. Devamında da şöyle bir şey. Assume that market price artıyor. Yani örneğin şu fiyatta Metin hocam grafikte. Bunu arkadaşlar yukarıya bir yere aldı. Yani yeni bir fiyat olsun. P star diyelim buna, bu yeni fiyata. Bu durumda diyor ki total benefits over the total amount of spent, yani elde edilen fayda, faydanın harcanan tutardan fazla kalan kısmı, over'ı.
Evet.
Ya zaten biz bu ifadeyi az önceki soruda da anlatmıştık. Elde ettiğin faydadan ödediğin tutarı çıkarırsan aslında consumer surplus'ı bulursun. Bu da diyor ki consumer surplus bu fiyat artışıyla beraber, biz örnek bunu söyledik.
Yani consumer surplus.
Ne olur? Consumer surplus, atıyorum yeni fiyat buysa artık bu fiyattan bakın yukarıdaki üçgen alan ne oldu? A alanından şu yukarıda taradığım yere geldi. Zaten biz bunu sözel olarak da anlayabiliriz. Herhangi bir yerde fiyat artışı varsa tüketicinin rantı doğal olarak azalacaktır. Demek ki consumer surplus, yeni consumer surplus şu alan olacağından ben de doğal olarak Şöyle degrees kelimesini kullanacağım. Evet arkadaşlar, Gökhan Metin olarak bu Consumer Surplus bölümünü de bitirmiş oluyoruz. Diğer derste görüşmek üzere.